<sighs> Ha ben de dondum sandım. Neyse. Selamun aleyküm. Evet. Ben geldim. Ve Toca Boca'yla. Ay çok mutluyum. Bayağıdır Toca Boca oynayamıyordum. Hem çok ye- güzel yeni şeyler gelmiş. Saçım da çok harlı. <laughs> Uzadığı için ben de böyle yaptım. Ulan takalım. Ve yaz, yaz geldiği için de kostüm değiştirdim. Bu ne sormayın, şu siyah şey eldivenim. Sorgulamayın. Neyse. Ee, bugün nereye gidiyoruz diye sorun. Ben de bilmem, Allah yoluna bir yere gidiyoruz. Dur hesaplayayım nereye gideceğimi. Hmm. Hmm. Hmm, ee. Bir dakika. Heh. Bugün gene Azerbaycan'a gideceğiz. Aslında gidip gelmiştim ama meğer tren yanlış yola gitmiş. Dönmüş. Yanlışlıkla Türkiye'ye gelmişiz gene. O yüzden gene Azerbaycan'a gideceğiz. Oradan da Rusya'ya gideriz. Oh. Oradan da Rusya'ya gideriz. Benim de özel güçlerim var. Kamerasız video çekebiliyorum. Allah'ım ya. Ya sabır. Neyse. Gözlüğü de takayım. Sabahın kaçı bilmiyorum. Her şeyi doldurduğum için. Bakın. Aa yok ya. Dur ben bakayım şuradan. Hmm. İyiyiz. Daha sabah on birmiş. Çok değil. Ama erken de değil. Ben zaten öyle almıştım. İki filandı. Yakın değil ama olsun. Yürüyerek de gidilmez zaten. Taksiyle gideceğim. Şimdilik çekeceğim. Birazdan hani keseceğim. Birazdan gene başlarım. Bismillah. Ha bu arada ev niye böyle diyorsunuz? Ben de bilmiyorum. Ev tasarlamadığım için daha. Evet. Daha ev tasarlamadım. Neyse. <laughs> Hadi bakalım. Heh. Geldik. Ben bilet alayım da nasıl alacağım? Ha dur lan. Niye tuşlu telefon kullanıyorsun diyorsunuz da ben vallahi ortalıkta telefon bulamadım. Neyse yanımda en azından kart ve nakit para var. Açılsana lan! Cümbük! Aa!
Lan oğlum açıl. Neyse arkadaşlar, bu açılmayacak gibi. Biz yere beleş bilet düşmüş. Zaten bir kişiliğe benziyor. Ben bunu alayım. Koyayım. Hadi. Oğlum baba bana mı öyle geliyor? Çok mu büyük? Ah, Allah'ım ya sabır. Neyse ben şöyle kafama koyayım beni. <laughs> Allah. Yeter lan, niye açılmıyor ikisi de? Kafayı yediler. Bunlar ne lan? Şurada kaç. Aa, kuşçuk. Neyse. Aa, benim gitarımın çantası. Aa, ben bunu unutmuşum lan. Bu da kapanmıyor. Ben bu kadar şeyi nasıl taşıyacağım lan? Tövbe estağfurullah. Aa, taşıyacağız. Hadi bakalım. Uuu, yiyecek, içecek filan. Çok güzel. Selamun aleyküm. <laughs> O uçtu oraya da, neyse artık. Selamun aleyküm abi. Aleyküm selam. Ee, ben sandviç ve büyük boy meyve suyu alayım. İyi. Tamam. <laughs> Artık oraya koyarsınız da. Ha, bir de şey, kahve. İyi. Taze ister misiniz yoksa şey mi? Ya ya. Zaten hepsinden duman tütüyor. Nasıl bir şeyse. O da bir değişik. Ama oldu gibi. Kutuya koyalım mı isterseniz? Yok yok. Açılmıyorsa. Neyse, aleyküm. Hadi bakayım, selametle abicim. Çiçek, çiçek mi alsam acaba? Yok. Ay aman. Ama. Oh. Anam. Selamun aleyküm. Hadi bakayım, görüşürüz. Ay. Lan oğlum ne kalabalık oldu burası da he. Sığamıyorum. Neyse. Ay ben de dört kol gibiyim mübarek. Hı. İnek bari aşağı. Da şu şey Azerbaycan'a gidek. Ben bir ilk Bakü'ye gideyim, oradan sonra Allahu Ekber.
Hadi basıyorum. Bundan böyle niye ses geliyor ya? Heh. Gidiyoruz. Bismillah. Heh. Geldim. Heh. Oldu. Şu açılıyor mu? Kırsan da açılmayacak gibi. Onlara bir şey oldu da. Aa, bunlar varmış. Dur bakalım. Heh. Neyse ben bileti de şuraya koyayım. Oldu mu şimdi? Ne oldu böyle? Olmadı ki. Aa, oldu diye sevinmiştim lan. Öf, öf. Ha şu an vallahi eğiltirim sizi hepinizi ha. Aman neyse. Heh, oldu. Selamun aleyküm, iyi günler. Şurayı da bineyim artık. Hı. Heh. Nerede kalayım? Yatılıda mı kalsam? He, bu kadar eşya anca sığar. Da benim şey nereden yatılı? Bence yatılı kalayım he, aynen. Yoksa bu kadar eşya sığmaz. Nereye basacağız kız biz bu, biz bu biletleri? Bilmem, vereceğiz herhalde. Şunları koyayım da sinir krizi geçirmeden. <laughs> Hı. Şunu hemen bir geri koyayım. Oh anam! Lan. Oh. Hı. Kapanmıyor gene. Çok güzel. Hı. Bir dakika. Efendim. Acaba bileti size mi veriyoruz diye soracaktım da. Hı hı. He. Cam açılıyor mu? Hı. Baş zaten tren daha kalkmadı. Hemen verin. Hadi görüşürüz. Selametle. Hanımefendi. Ah. Hmm. Tamam. Yatılıymış zaten biletiniz. Ha iyi. Hı. Şurayı da kapatayım. Bunlar neyse. Gene açılmıyor. Neyse üste koyayım.
Ay tren kalktı lan. Heh. Hani neyse bari ben de biraz bir şeyler atıştırayım. Acı, aşırı acıktım. Hmm, soframızı da kurduk. <laughs> Vallahi ben herhalde yazlık yere gideceğim. Orada bir otel var. Orada kalırım. Hı. Acıkmışım ha. Aa, burada bir şey var. Hı. Aa, aa gözlük düştü. Ya sabır. Neyse. Hı. Aa, saçım da ne güzelmiş lan. Maşallah. <laughs> Kendime maşallah çekiyorum. Allah sonumu hayır eylesin lan. <laughs> Emojileri de doğru düzgün kullanamıyorum. <laughs> İyice yedim kafayı. Bismillahirrahmanirrahim. Neyse. Evet, bari boşuna gelmemiş olalım. Ben şuraya oturayım, size hikaye anlatayım. Meyve, kahveyi içerken sonra da yemeğimi tıkınırım. Ha. Şimdi şöyle güzel bir vakte geldik. Hemen anlatayım. He, bakayım. İyi iyi, hemen anlatırım. Kısa zaten. Şimdi ben size bir rüyamı anlatacağım. Ama pek ayrıntılı değil. Ama genel temeli gene anlarsınız. Şimdi ben on veya dokuz yaşlarındayken bir tane rüya görmüştüm. Evet. Şu an kaç, sanki çok büyüksün de. Ama on dokuz diyorum. Yani orası yani on ile dokuz yaş arası. Neyse neyse çok boş yaptım gene. Şimdi bir de ben varım. Yanımda da e, tabii ben rüyamda on yedi yaşındayım. Yanımdaki çocuklar da dokuz veya on yaşında. İkisi de ikiz. E, bir tanesi kız, bir tanesi oğlan. Oğlan olan bayağı hiperaktif ve meraklıyken kız olan daha çok böyle sakin ve her şeyi biliyor mübarek. Ama böyle o öyleydi, o şöyleydi değil. Hani mesela biz ona sorduğumuzda soruyu cevaplıyor. Öyle bir şey yani. Evet, neyse. Ondan sonracığıma ben de tabii e, hepimizde sırt roketi var. Sırt roketi ne alaka ben de bilmiyorum. Ondan sonra işte filan filan falan. Ondan sonracığıma işte ee, biz bir eve varıyoruz. İki katlı bir bağ evine varıyoruz. Kocaman da bağısı var. Bıdır domatesler, normal domatesler, mısır, marul, patates, aklına ne gelirse yani. Ondan sonra biz bu bağa giriyoruz. Tabii hiperaktif olan bütün domatesleri yemeye çalışıyor. Benim de canım çekiyor. Bir, bir iki tane atıyorum. Neden olmasın çünkü. <laughs> Ondan sonra Evin e, şeyi hizmetkarı geliyor. Elinde oklavayla tam bizi dövecekken biz açıklama yapıyoruz üçümüz. Tabii sakin kızla beraber. Ondan sonra tamam diyor. Acıkmışsınız diyor. Kahvaltı masasına o, çağırıyor bize. Kahvaltı masasında da bir tane Nutella yok. Yoksa bütün hani ev yapımı Türk ürünlerini var. Hani aklınıza ne gelirse. Ondan sonra e, ben de işte e, aklınıza ne gelebilirse bütün şey var. Yani ne bileyim yumurta, sucuk, her şey var. Ondan sonra işte Thanos herhalde biliyorsunuz Marvel'ın en güçlü kötülerinden biri falan herhalde. Hani böyle el, altın bir eldiveni var. Şu parmakların altında hep olur ya, yumruk atarken kullanırız. Oralarda da böyle elmaslar falan oluyor bilirsiniz. Heh, işte Thanos, ama Thanos kötülükten emekli olmuş ve bütün kötülüğü bırakmış. Artık biz de tabii Thanos'u onu demeden önce ona hiçbir türlü diyemedi. Biz de tabii hemen saldırmaya başladık. Sonracıma biz e, bir tane kocaman bir tane kara delik gibi bir tarz açıldı. Sonra şak diye tost gibi yere <laughs> yapıştık. Ondan sonracığıma dur bir kahve içeyim ya, boğazım kurudu. Şürp. Eh, biraz acıymış da gene güzel. Neyse. Ondan sonra tabii bu Thanos eldiveniyle yapıyor bunu. Ondan sonra tabii biz görünmez bir duvar var ama onun bayağı uzağında ve sadece bir tane. Diğer taraf açık. Biz ilk önce tabii hiperaktif olanla ben oraya kırmaya çalışıyoruz. Sakin kız bunlar mal mı diye bakıyor. <laughs> Çok akıllıca bir yürüyor. Ondan sonra e, tabii duvarı kıramayınca tabii ikimiz de elimiz bir de ben, e, ikimiz de hiperaktif oğlanla ben, kız da eline alıyor. Üçümüz beyzbol sopasını. Kız tabii bir iki tane vuru e, çok sadece duvarı kırıyor. Bayağı inceymiş. Ondan sonra bir tabii biz de o kadar canımız kıymetli ki biz cam, camı, camı kır, elimizde kırmıyoruz. Beyzbol sopasıyla hem gayet mantıklı. Hem canımız yanmaz. <laughs> Ondan sonra işte gidiyoruz. Ee, bak tam onu dövecekken o, o diyor ki e, biz, ben artık kötülükten emekli oldum. Kötülükten nasıl emekli olunuyor bilmiyorum. Kötülükten emekli oldum. Bu eldiveni de artık bırakacağım, çıkaracağım. Ee, eve, e, eve dönünce ve artık ben iyiliğin yolunu buldum. Bir daha asla kötülük yapmayacağım diyor. He tabii biz ama hakikaten diyor. Bayağı sakin yani, hiç bize saldırmıyor, dövmüyor filan. He tamam diyoruz, iyi diyoruz. Okey diyoruz.
Ondan sonra işte e, iyi diyoruz, okey diyoruz. Sonra tabii bizi eve ışınlıyor eldiveniyle. Sonra eldiveni çıkarıyor, bize veriyor e, güvenli bir yere götürmemiz için. Diyor ki sonra bizden biraz özür diliyor ama sonra da diyor ki neden biz neden e, o zaman neden demedin önceden diyoruz. O da ne bizi beni dinlemiyorsunuz ki e, diyor diyor. Biz de he diye zorlanıyoruz. <laughs> Ondan sonra diyor ki ben e, emekli oldum ama benim arkadaşım Venom olmadı diyor. Venom da böyle bilirsiniz Spider-Man'in en büyük düşmanı. O da Marvel kötülerinden biri. Biz de tabii zorlanıyoruz. Venom e, diyor ki sonra da Thanos, e, Thanos diyor ki e, as böyle mor adam ne böyle. Neyse anlatmıştım zaten eldiveni falan. Sonra diyor ki bize ondan sonra da e, diyor ki birazdan o gelecek, ben annemlerin yanına gideceğim diyor. Dikkatli e, dikkatli olun, size zarar ver, gelmesin diyor. Ondan sonra biz tamam merak etme diyoruz. Zaten uçan roketlerimiz var. Bir şey olmaz. <laughs> Yani aman görünüyor. Ee, ondan yani. <coughs> Türkçe unuttum gene. Dur ya biraz kahve içeyim. Sür. Ha. <clears throat> Ondan sonra tabii sakince Venom gelirken bizi görüyor. Ama tabii Thanos bunu arkadaşı Venom'a söylememiş. Aslında gerçekte arkadaş değiller ama bu benim rüyamda arkadaşlar. Aşırı saçma. Aslında pek de saçma değil de gene saçma yani. Tek ortak noktaları ikisinin de Marvel süper kahramanlarından nefret etmesi. Tek o yani. Başka bir şey yok. Ondan sonra işte ne diyordum ben? Ha, ondan sonra da tabii Venom sakince gelirken bizi görüyor. Venom hala kötü olduğu için bizi kovalamaya başlıyor. İlk önce biz evin çatısına çıkıyoruz. Ondan sonra oraya da geliyor. Tam biz aşağı fort diye inecekken e, o rüyam bitiyor. Evet böyle. Koy. Eh. Bu da bayağı acıymış ya. Köpüklü mü alsam? Neyse. Türk kahvesi gibi bir şey ya. Değişik. Americano mu? Türk kahvesi mi? Her ne haltsa. <laughs> Aslında Türk kahvesi istesem güzel olurdu da. Neyse artık geçtim. Heh, benim de rüyam böyleydi. Bir de üstüne Azerbaycan'a gidiyoruz. Azerbaycan'a gittiğimi de şeyle atarım. Bu akşam ya da yarın gündüz atarım. Çünkü şu an işim var. Bir de belki hani bu video harici bir videoda yapabilirim. Aslında ben hikayemi animasyonla anlatacaktım ama nasip böyleymiş. Hadi görüşürüz. Selametle. Bye.